Arkadaşlar merhaba. Bugün MacBook Pro'larda yaşanan kronik bir hastalığı anlatacağım. Bunlarda ekran kararma sorunu var arkadaşlar. MacBook Pro'nun bazı modellerinde A bin yedi yüz altı, A bin yedi yüz yedi, A bin yedi yüz sekiz gibi modellerde. Şimdi bunlardaki sorun ekran kararma sorunu arkadaşlar. Şimdi ekranımız şu konumdayken ışığımız var ama tam açtığımızda ışığımız gidiyor. Tabii bu bizim onardığımız bir cihaz şu an. Bunun da genel olarak FlexGate arızasından kaynaklanıyor. FlexGate kablolarını Apple kısa bıraktığından belli bir zaman sonra, belli bir kullanımdan sonra FlexGate kablosu kırılıyor. Biz ne yapıyoruz? FlexGate kablosunu kesiyoruz, ekleyerek uzatma yapıyoruz. Zaten bunun e, değişmesinin pek bir imkanı yok Türkiye şartlarında. Çünkü komple paneli dağıtıyorsunuz, komple söküyorsunuz ve oraya lehimli zaten. Bu yüzden de ne yapıyoruz? FlexGate kablosunu aynı zamanda uzatıyoruz. Yani olması gereken iki milimetreden üç dört milimetreye çıkartıyoruz. Şu an bu cihazımız hazır. Işık ayarına bir bakalım. Işığımız da gayet ayarlamasını gayet güzel bir şekilde yapıyor zaten. Bu videoda anlatacağım bu kadardı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.